Herkese merhaba. Captain Tsubasa Rise of New Champions mini rehberine hoş geldiniz. Oyunla ilgili temel mekaniklerden ileri seviye tavsiyelere göre ilerleyeceğim. Şimdi enerji konusuyla başlayalım. Oyuncunun tepesinde gördüğümüz sarı bar, özel şut çekmek, savunma yapmak, blok hareketleri yapmak için gereklidir. Çalım hareketleri yapmak veya topa kaymak için %20, özel şut çekmek için %50, süper şut içinse özel şuta ek olarak %50 enerji gerekir. Şimdi Musashi ile Misugi üzerinden statları anlatırım. Oyunda 5 tane stat var. Offense, Defense, Power, Speed, Teknik. Ofansınızın yüksek olması top sizdeyken daha az enerji harcamanızı sağlar ve top sürme hızınızı artırır. Top sizde değilken daha az enerji harcamanızı sağlar ve bloklarınızı güçlendirir. Power, şutlarınızın gücünü ve rakibe yaptığınız tackle hareketlerinde vereceğiniz hasarınızı arttırır. Rakipten gelen tackle hareketlerinde sizin giden enerjinizi azaltır. Burada hasar olarak enerji barını temel alıyoruz. Speed, hareket hızı. Teknik ise şut ve pas barını doldurma hızınızı ve teknik şutlarda Miracle Goal ihtimalini arttırır. Teknik şutlar videonun ileriki kısımlarında. Şimdi size çalım mekaniğini anlatacağım. Bu oyunda rakibe çalım atmak için rakibin size yaklaşım biçimine göre doğru çalım şeklini uygulamalısınız. Eğer rakip size kaymıyor ve üstünüze doğru koşuyorsa çalım tuşuyla geçmeniz gerekir. Eğer enerjiniz %20'den fazlaysa ve çalım hareketiniz pres yaparak koşan ya da duran rakibe değerse onu kesinlikle çalımlarsınız. Tackle hareketlerine durum farklı. Eğer bir düşman size kayıyorsa ya da uçan omuz atarak geliyorsa onu çalımlamak için üstüne koşmalısınız. Eğer çalım hareketi yaparsanız topu kaybedersiniz. Pas vermeden aynı oyuncu ile iki kere çalım atarsanız zone açarsınız. Ama kayma hareketinde doğru hareketi yapsanız bile sonuç sizin ve rakibin statlarına göre farklılık gösterebilir. Buraya döneceğim. Şimdi tackle hareketleri, çalım hareketleri dedik. Karakterin çalım hareketlerine bakalım. Burada dribble 1 ve dribble 2 görüyoruz. Dribble 2 sizin çalım atma tuşuna basarak attığınız çalım. Dribble 1 ise kayan rakibin üzerine doğru koşarak attığınız. Çalımı seçerken base gücünün yüksek olması ve çalım sonrasında size verdiği bufflar önemli. İstatistikleri güçlü ve uyumlu olan çalımınızı Dribble 1'e ayarlamanızı tavsiye ederim. Çünkü Dribble 2'nin kaymayan düşmanları çalımlaması garanti. Dribble 2'nin çalım sonrası verdiği bufflar daha önemli. Ben burada hoşuma giden hareketlerle bir karakter oluşturmayı tercih ettim. Mümkün olan en güçlü build'i yapmadım. Şimdi savunma hareketlerine bakalım. Tackle 1 düşmanın üzerine koştuğunuz zaman olan, Tackle 2 ise kayma tuşuna bastığınızda yaptığınız hareket. Kendi karakterimde Emperor Cut'ı kullanıyorum. Karakterin gücü ve defansı yüksek değil ama Emperor Cut çok hızlı aktif olur. Rakibe resmen ışınlandığı ve temel gücü S olduğu için benim için gerçekten iyi bir hareket. Eğer rakibe değeceğine eminseniz enerjisi düşük olan rakiplerinize kaymanızı öneririm.
Şimdi size Jito ayısının oyundaki neden en iyi savunma oyuncularından biri olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi full enerjideki Klinsmann ve Rensenbrink'i doğru hareketleri yaptıkları halde bütün enerjilerini sıfırlayarak topu alacak güçte ayı oğlu ayı. Jito'nun statlarına bakıyoruz. Defans ve gücü oldukça yüksek. Hareketlerine bakalım. Temel gücü S en yüksek derecede. Power Defense. Üstüne bir de power'ını arttıran skill'ler var. Skill onlara daha sonra geleceğim. Ben eskiden base'in yanındaki power, tech, speed gibi özelliklerin çalım ya da savunma hareketlerinin gücünü arttırdığını düşünüyordum. Mesela tekniğiniz yüksekse ve hareketin tekniği S ise hareket daha da güçleniyor sanıyordum. Ama Mindless Rookie dostum bilgilendirdi sağ olsun. Bu böyle değilmiş. Çok da önemli olmayan şeylermiş. Asıl önemli olan şey base gücü ve başarılı hareket sonrasında verdiği bufflar. Şimdi size Rise of New Champions neden dünyanın en iyi oyunudur bunu göstereceğim. Konuya dönecek olursak, şimdi Jito gibi güçlü savunma oyuncularını geçmenin tek yolu onlardan daha iyi statlara sahip olmak değil. Ortalama hızlı bir oyuncuyla kayan rakiplerinizi çalım hareketleri kullanmadan da geçmek için onları kayması için yemleyebilirsiniz. Ya da manevralarla sıyrılabilirsiniz. Ben sıyrılmayı daha çok tercih ediyorum. Uça uça gelen rakiplerinizi ufak hareketlerle pazara göndermek gayet zevkli olabiliyor. V-Zone özel kurtarışların yanı sıra aktif edildiğinde kaptanın yeteneğine göre takıma bufflar kazandırır. Mesela Tsubasa'nın V-Zone'u takımdaki herkesin statını arttırırken Hyuga'nın V-Zone'u kaptanın şut gücünü arttırır. Gayet farklı ve güzel V-Zone'lar var. Kaptanlardan bakabilirsiniz. Ama bütün V-Zone'ların ortak özelliği tüm takıma uzun süreli zone vermesidir. Yani bu süre içinde herkesin enerjisi çok hızlı yenilenir ve pas şut barları daha hızlı dolar. Normalde özel arkadaşlar çok fazla enerji götürürken V-Zone açıkken enerji çok hızlı yenilendiği için istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aynı şekilde top boşa çıktığında koşma tuşuna basarak bir ileri doğru atılıyor karakter. Bir dash atıyor. Çok aptalca bir şey bence, koşabilmemiz lazım o sürede. Her neyse, normalde çok fazla enerji götürürken V-Zone açıkken istediğiniz gibi basabilirsiniz onu. Peki V-Zone açmadan şut barını daha hızlı doldurmanın yolu var mı? Var. Başarılı bir çalımdan sonra çalım animasyonu esnasında pasa ya da şuta basılı tutarak barı doldurmaya daha animasyon bitmeden başlayabilirsiniz. İki çalım arda arda atarak zone açabilirsiniz. Bu da şut doldurma hızınızı arttırır. Bunun yanı sıra rakibinize çalım atmak size kullandığınız harekete göre geçici bufflar kazandırır.
Şimdi Hyuga'nın statlarına ve hareketlerine bakalım. Hyuga tekniği yüksek olan bir oyuncu değil. Dribble birinde, yani kayan ya da yerdeki rakibin üstüne koşarak attığımız çalım bize büyük teknik boost'u veriyor. Yüksek tekniğin şut barını doldurma hızını arttırdığını biliyoruz. Böyle onu dengeleyebiliriz. Dribble ikisinde, yani çalım tuşuna basarak yaptığımız çalım hareketi ise bize geçici olarak büyük bir offense boost sağlıyor. Canlı örneğine bakalım. Bakın, bu hiçbir buff olmadan şut barı doldurma hızı oldukça yavaş. Bu iki tane dribble 2 kullanıp zone açtığımız, yani bize offense kazandıran çalım sonrası şut doldurma hızı. Bu da teknik arttıran çalımla zone açtıktan sonra şut barı doldurma hızı. Aradaki fark kesinlikle kayda değer. Aynı örneği Tsubasa üzerinden de verelim. Heel lift teknik bufflayan bir çalımken South American Dribble hız ve offense boostlayan bir çalım. Yine şut barı doldurma hızı bu sefer daha bariz şekilde ortada. Özel paslarla gelen toplara gelişine şut çekmek için özel şut olan biri ceza sahasına yakınken ona başka bir oyuncuyla özel pas atın ve şutu çekeceğiniz oyuncunun adı gözüktüğü andan itibaren şuta basılı tutun. Ama şunu da not olarak ekleyeyim. Bu şekilde çekilen şutlar normalden çok daha zayıf olur. O yüzden tavsiyem ya kalecinin enerjisi sıfırken bunu kullanın ya da Nitta'nın volesini çekmek için. Havadan çekilen şutlar oldukça basit. En kolay şekilde kanattan ceza sahasına orta açın ve topa çıkan oyuncunun adını görünce şuta basılı tutun. Ortayı mümkün olduğunca geç açın ki şutu çekecek adam kaleye iyice yakın olsun. Her oyuncunun da havadan vuruş olmadığını ekleyelim. Tabii bütün hava şutları bu kadar basit değil. Mesela Skylab Hurricane. Bu hava şutunda Tachibana kardeşlerin birbirine yakın olması gerekli. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? O an birbirlerine yakın olmaları için dua edebiliriz ya da hazır taktiklerden davranışlarını düzenleyebiliriz. Şimdi size benim çok kullandığım bazı hazır taktikleri söyleyeceğim. Combo Formation seçtiğiniz iki oyuncunun birbirine oldukça yakın durması demek. Overlap seçtiğiniz oyuncunun hangi pozisyonda olduğu fark etmeksizin ileri açılması demek. Combo Overlap ise aynısı ama bunda 4 kişiye kadar seçebiliyoruz. Eğer açtıysanız Skylab Twin şut çekmek için bunu kullanmanız şart gibi. Lone Rider Counter Attack ise overlap'e benzer ama bunu Nitta'ya koyunca adam gerçekten çok ileride bekliyor. Özel pas şut kombosunu çok efektif bir biçimde kullanabiliyorum.
Tachibanalara dönecek olursak bizim bu ikisinin mümkün olduğunca ileride ve birbirine yakın olmasını istiyoruz. Yani Hanawa takımında bunlar zaten forvet olduğu için ileride olacaklar. O yüzden Combo Formation'ı seçmem yeterli. Böylece ceza sahasındaki Tachibanalara orta açarsam ve şuta basılı tutarsam Skylab Hurricane neredeyse garanti. Şimdi Combo Formation'a bir Twin Shoot'ta bir örnek vereyim. Sonrasında hazır taktikleri oyunculara göre dizmek size kalmış. Skill'ler kesinlikle yabana atılmaması gereken bir konu. Oyunu büyük ölçüde etkiliyorlar. Ufak bir bilgi vereyim. New Hero hikaye modunda karakterlerle arkadaşlarınızı belirli bir seviyeye çıkardığınızda her karakter kendisine kalıcı bir skill edinir. Mesela Nitta, Hayabusa Volley'i güçlendiren No Trap Shooter skillini, Taki kanatlardan daha hızlı gitmesini sağlayan Sideline Master, Jito blok gücünü artıran Fortification, Levin tekniğini artıran Technician vesaire vesaire. Şimdi Jito'nun çok güçlü bir defans olduğunu söylemiştik değil mi? Yüksek istatistikleri ve yüksek hareketine ek olarak güçlü skill'leri de var. Power'ını önemli ölçüde arttıran, rakipten topu çaldığın rakibin V-Zone'unu azaltan skill. Herif tam bir ayı. Şimdi sahaların prensi Misugi'ye bakalım. Misugi'nin statlarının ve hareketlerinin temel hali de güzel aslında ama onun gizli gücü oyuna sonradan katılmasından geliyor. Hemen şimdi skill'lerine bakalım. Glass Ace oynadığı ilk 30 dakika statlarını arttırır ama 30 dakika sonra düşürür. Super Sub maçın ortasında oyuna alındığında statlarını arttırır. Yani buradan anlıyoruz ki Misugi'yi en etkili şekilde kullanmanın yolu onu ikinci yarı oyuna sokmak. Tam da olması gerektiği gibi. Genç İmparator Schneider'a bakalım. Adamın statları zaten iyi. Skill'lere bakalım. 3 ya da daha fazla pastan sonra top aldığında geçici olarak ofans, power ve hızını arttıran skill. 5 ya da daha fazla pastan sonra top aldığında bütün statlarını arttıran skill. Bunun yanında ceza sahasına girdiğinde ofans ve gücünü arttıran skill. Yani bu adama 5 veya daha fazla pastan sonra topu verirseniz ve ceza sahası içinden şut çektirirseniz herif tam bir canavar. Bütün o skill'ler birleşerek şutun gücünü inanılmaz arttırıyor. Diğer karakterleri size bırakıyorum. Kendi karakterlerinizi oluştururken de skill'lerin önemini kesinlikle es geçmeyin.
Power şutlar ve tek şutlar. Power şutlar bildiğimiz normal şut. Power ne kadar yüksekse o kadar güçlüdür. Kaleci yorma odaklıdır. Mümkün olduğunca yakından çekilmelidir. Tiger Shoot, Fire Shoot, Break Shoot, Cannon Shoot örnek verilebilir. Teknik şutlar ise biraz daha farklı. Bunların Miracle Goal olma şansı vardır. Eğer bu olursa kaleci tepki veremez. Kaleci dona kalmış vaziyette top direkt kaleye şılaps diye girer ve inanılmaz zevklidir. Tabi size karşı yapılmıyorsa. Teknik şutlardan bazılarına Drive, Neo Drive, Analysis, Arc Bridge, Knuckle, Rabona, Slice, Miracle Bound, Miracle Overhead örnek verilebilir. Ancak bu şutları çekmeniz yeterli değil. Kalecinin gücüne göre kaleci bu şutları tutabilir ya da çıkarabilir. Bu şutlarda başarılı olmak için tekniğinizin olabildiğince yüksek olması ve bazı teknik şutların etkili olması için kaleye doğru mesafede çekilmeleri gerekir. Doğru mesafeyi biraz daha açayım. Drive şutu ele alalım. Ceza sahasına yakınken veya daha ilerideyken bildiğimiz şekilde yukarıdan aşağı doğru inmez. Kaleye dümdüz şekilde gider. Aynı şekilde Miracle Bound, Miracle Drive şutu, Arc Break şut aynı şekilde örnek verilebilir. Çoğu teknik şutun kavis özelliği olduğundan kaleye düz gitmemeleri için ceza sahasından biraz uzakta çekilmelidir. Şimdi geriye teknik statını arttırmak kaldı. Size geçici teknik boost'u veren çalım atmanız ve sonrasında şutu çekmeniz şansınızı arttırır. Oyunda iyi teknik şut çeken çok fazla oyuncu yok. En iyi örnekler Misugi, Senghor, Hein, Ryan verilebilir. Mesela bu çok yakından çekilmiş, yanlış çekilmiş bir arc bridge şut. Top daha o zigzag kavis efektini almadan kaleye dümdüz gidiyor. Kendi karakterinizi oluşturmayı düşünüyorsanız o zaman hikaye modunda edindiğiniz hareketlere, skill'lere, şutlara ve arttırdığınız statlara dikkat etmelisiniz. Mesela ben kendi yaptığım oyuncuya Super Sub skill'ini verdim ve onu ikinci yarına oynatacağım. Böylelikle statları yükselecek. Passionately Late skill'i de 45. dakikadan sonra stat arttıran bir skill. Oyuna zaten ikinci yarı girdiğim için fazla vakit kaybım yok. Long Shot Shooter hariç diğerleri de teknik ve hız arttıran skill'ler. Adamımı ikinci yarı oyuna sokuyorum. Şut çekmeden önce teknik boost yani çalımı kullanıyorum ki kaleciye tek atma şansım artsın. Gördüğünüz gibi teknik statımız 153. Çok da yüksek bir rakam değil aslında. Daha da arttırmak mümkün. Oyun şans eseri veya bug olmadığını göstermek için bir şut daha çekeceğim.
Son birkaç şey söyleyeyim. Şut ve pas barları dolarken bunları çalım ya da koşma tuşuna basarak iptal edebilirsiniz. Bu rakibinizi çalımlamak için ya da tuzağa düşürmek için yeri geldiğinde oldukça işinize yarar. Bu oyunda şutlar uzaktan çekilirse güçleri inanılmaz derecede düşüyor. Bazı şutların gücü diğerlerinden daha az zayıflıyor ama hangi şut kullanırsa kullanılsın Matsuyama'da olan Long Shot Shooter skill'i şutların zayıflama gücünü azaltsa bile kaleye yakın çekilen şutlar çok çok daha etkili. Neredeyse her zaman kaleciye yaklaşabildiğiniz kadar yaklaşıp öyle şut çekin. Bu arada Matsuyama oyundaki en uzun menzilli şuta sahip. Fire şutu vurmak için kaleye en az 25-30 metre yaklaşmak lazımken Eagle Shoot neredeyse 50-60 metre uzaktan vurulabiliyor. Eğer kaleye yakınsanız ve kaleci topu havaya doğru çelmişse en az bir kere koşma tuşuna basıp topa doğru dash atın ve topa yaklaşınca şuta basılı tutun. Karakter havaya vuruşunu vurur. Eğer vuruştan önce dash atmayıp topa yürürseniz vurmaz. Kayma hareketi kullanmak için %20 enerji gerektiğini söylemiştim. %20'nin altındaki enerji kırmızı olarak gözükür ve rakip size kayamaz. Bu da yolunuzda olmasa bile üzerlerine koşarak onları rahatlıkla çalımlayıp çalım buff'ı ve zone açabilmenizi sağlar. Aynı şekilde kayan rakiplerden sıyrıldıktan sonra bir süre savunmasız kalır. Oyundaki karakterlerin Dribble 1 ve Dribble 2'sini değiştirebilirsiniz. Örnek Luciano ve Diaz. Mesela ben Diaz'ın kayan adamların üstüne atlamasını çok daha mantıklı buluyorum. High Speed South American Dribble ise bence Dribble 2'ye çok daha uyumlu ve hızlı. Luciano'da aynı uyum söz konusu değil ama sırtını dönerek geçtiği çalım daha hızlı olduğu ve çalım bittikten sonra etrafında 10 kişi toplanmadığı için değiştirmeyi seçtim.